Başkan bir söz alabilir miyim?
Buyurun.
Çok pardon, benim adımı kullanarak İsmail Mintan'ın sorduğu sorulara cevap verdiğinizi sandınız.
Sizin konuşma hakkınız yok. Burası meclis.
Kesinlikle öyle.
Sen gazetende yazarsın.
İsmail Mintan'ın diğer sorularına cevap verir misiniz? Kaldı ki sorduğu soruların bana göre yine hiçbirisine cevap vermediniz.
Sizin konuşma hakkınız yok.
Adrese teslim ihale konusuna dahi başka bir şeye örnek vererek sordunuz.
Sizin beyefendi, sizin konuşma hakkınız otur. Burası meclis.
Mesela su sporları ihalesiyle ilgili ne söyleyeceksiniz?
Söylerim. Siz değil başka biri sorsun. Sen otur.
Peki personel konusuyla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Personeli çıkarıp yapma. Personeli çıkarıp çıkarma bize aittir. Siz otur, cevap vermeyeceğim sana. Otur.
Siz ihaleyle ilgili İsmail Mintan'ın size sorduğu ihale sorusuna dahi önceki dönem belediye başkanlığı örnek vererek cevap veriyorsunuz.
Sizin burada konuşmaya, sizin konuşma hakkınız yok.
Murat Bey.
Otur.
Meclis üyelerini yanlış bilgilendirmeyin.
Ortayı bozma. Beyefendi senin konuşma hakkın yok. Otur sen yerine. Bir başka bir konusu senin adı. Burası meclis.
Ben sormak istediğim basın toplantısı gibi cevaplıyorsunuz ya.
Soramazsınız. Siz soramazsınız.
Diğer soruları cevaplamıyorsunuz ama.
Siz soramazsınız.
Bunlara yanlış cevap veriyorsunuz. Diğer sorulara da yalan cevap veriyorsunuz. Diğer sorulara da cevaplamıyorsunuz.
Murat Bey bir dakika.
Siz kardeşi 117 bin lira borcunu kemer altına öde.
O borç bizim sizi ilgilendirmez.
Ondan sonra konuş.
Sizi ilgilendirmez Sayın Başkan.
Yok. Buranın yöneticisi benim.
Sizi ilgilendirmez Sayın Başkan.
Siz konuşmayın. Bitti. Buyur Sayın Bilici.
Sayın Divan, değerli meclisleri, değerli katılımcılar, saygıdeğer basın mensupları. Şimdi Başkan Bey, senin bir kere bu kadar meclisi meşgul etme hakkın yok. Burası basın toplantısı yeri değil.
Evet.
Ben sana söyleyeyim.
Buyur Bilici.
Sen başka zaman bu toplantıyı burada yaparsın, meclislerini toplarsın, DSP'de istediğini yaparsın.
Tamam.
Serbestsin. Sen beni bu kadar bunu oturmaya meşgul etme hakkın yok. O cevapları nerede verirsen ver. Bunun videoları var.
Buyur Bilici.
Bir kere bunda bir daha bunu yapma. Bu yanlış. Ben çok meclis toplantılarına gidiyorum. Antalya'da gidiyoruz Büyükşehir'e. Muhittin Böcek böyle bir şey yapmıyor. Sen de görüküyor. İkinci bir şey.
Buyur Bilici.
Ben seni az önce Osman Topaloğlu'na girdin ama oraya geldin, durdun oraya NG Otel'e girmedin.
Evet.
Şimdi ben seni 3 Nisan'da Murat Gündüz'ün yayınladığı videoyu ben sana attım sabah.
Girelim. Evet.
Sen izledin, bana yazı yazdın. Mustafa Bey müsaitsen dönebilir mi? Görmedim. Yarım saat sonra beni aradın. Şu bir geldi, benim oğlanı aldı, benim oğlanın belgesine girildi. Tamam mı? Ne olmuş dedin, bir şey olmamış. Ya senin oğlanın belgesinden başka belge yok mu? Bir tarafı bunun Alanya, bir tarafı Kaş. Yüzlerce belge var. Kemer'de bile var belki 20-30 tane belge. Senin oğlanın belgesinden başka belge yok mu? Senin oğlan kendisi niye girmiyor? Niye NG Otel'in temsilcisi giriyor? Tamam mı? Bu bir. İkinci bir şey. 3 milyona ihale kazanılıyor. Ya senin oğlan 3 milyona ihale imza atacak. Ne çabuk bu duruma geldi. Sen şimdi başkan olmasan senin oğlun Vakıfbank'tan 3 milyon 700 bin lira borçlanabilir miydi?
Mümkün değil. Sen öğretmen maaşını ödeyemezsin, batarsınız. Ama koltuğa oturdun Sultan Süleyman gibi oğlun da borçlanıyor, ihaleler de alıyor, marketler de alınıyor. Yani güç zehirlenmesine yenik düştünüz, Kemer'i mahvediyorsunuz. Yatırımla her şey olmaz. İnsanların günlük bir tanesini görmüyorsunuz. 2020'de tam 22 milyon ceza kestiniz bu millete. Tahsis ettiğiniz para 1 milyonun üstünde. Yazıktır bu millete. Mustafa Gül'ün meselesi ayrı mesele. Ben sana Mustafa Gül'ün yerini yıkma dedim. Gerek yok. Kahraman edersin. 5-7 gün konuştu, az önce konuştu. Ve aynen de kahraman oldu. Siyasette azıcık durmasını bileceğim. Birinin kayına bindin geliyor. Bundan sonra başkan yardımcısının daha koruması var. Ya nedir bu rezillik ya? Hangi zaman Kemer'de başkan yardımcısının koruması oldu arkadaşlar? Tamam mı? 3 milyona Osman Topaloğlu'nun şirketi imza atıyor. Kardeşim ben 3 milyona bak, ben petrol sattım, hamam devrettim. Ben atamadım böyle bir yere imzayı. Siz bu duruma nice geldiniz? Seçimde sizin bir liranız yoktu. Beni beraber seçim yaşadık. Beni sık sık çağırdın, para istedin. Ya ben param olsa kendim aday olurum dedim ben. Benim senden ne eksiğim var dedim ben. Yani böyle yalana dolanla iş olmaz arkadaş. Yazıktır, yazıktır, yazıktır. 3 milyon nereden buldunuz? Konuşacağım bu.
Bitti Bilici.
Bitti.
Tamam. Aslında bu soruyu bekliyordum zaten. Evraklarım da hazırdı. Şimdi bakın. Osman Topaloğlu tam 24 yıldır bu işi yapıyor. Artı bu ihaleler Büyükşehir tarafından yapılıyor. Ve Büyükşehir'e ihaleye girmeye gittiği zaman NG'nin yetkilisi diyorlar ki şartnamede 3 yıldır bu işi yapıyor olmanız lazım. O da diyor ki yetkili, sevgili kardeşim, biz 6 yıldır kapalı olan bir oteli aldık ve yeni açacağız. Kapalı olan bir otelde nasıl biz 3 yıllık belgesi verebiliriz? Şartname böyle. Şimdi tabii onların da avukatı var. Ben aynen okuyorum. Su üstü sporları yönetmenliğini okuyorum. Sayın Bilici, teşekkür ediyorum sorduğun için de. Bu işletmeler tesisin önünde denizde yapılacak olan sportif faaliyetlerde öncelik tesise aittir diyor. Dedi ki, hocam ben bu ihaleleri hepsini iptal ettiririm dedi. Dedi ki sen iptal ettirdiğinde öbür kalanlar ne olacak? Yıllardan beri burada ihalede almış üstünde bir sürü Tekirova'dan Beldibi'ne kadar bütün sporlar yapanlar var. O ne olacak? Bunların hepsi yanar. Yanar ama böyle. Hayır dedim. Bu insanlara yapma. Su sporları başkanı zaten çok uğraştı. Bunu yaparsan bu insanların bütün malzemeler elinde kalır. O zaman bana bir belge bulman lazım dedi. Yani ben ihaleye gireceğim, kendim gireceğim o belgeyle. Osman Topaloğlu'nun belgesi ihaleye girdi. Çünkü onun ne kadar arttıracağını Sayın Osman Topaloğlu bilemez. Kendileri arttırdılar. Şu anda da bakabilirsiniz Osman Topaloğlu'nun su boruları malzemelerini NG Otel kiralamıştır. Parası da oradan gidiyordur Sayın Bilici. Bizim kaçak kuçak bir şeyimiz yok. Bunun da belgelerini de verebiliriz. Osman Topaloğlu 25 yıldır su boruları yapıyor.
Abi tam bir konu.
Üzerinde kendi gördükleri iki tane arsasını ipotek ettirmiştir. Kendi altındaki arabalar ve su boruları malzemelerini ipotek ettirerek almıştır bunlar. Konunun yapısı bu. Bu kadar. Tabii siz inanırsınız inanmazsınız orasını bilemem.
Sen bunu benim külahıma anlat.
Tamam.
Senin oğlunun altında 500 liralık motor var, motosiklet. Her zerre atmış, artık yapacak oldu bir şey kalmaz, bu 500 lira motor adam öyle ver ancak. Sen benim bunun külahıma anlat.
Bilici.
Yazıklar olsun, ben de sana çok güvendim. Ama yanlış bir adam arkasına düşmüşüm, yazık olsun sana. Pazarı bile Allah kullak ettin. Pazarı dün işte çekiliş yaptınız. Bir kişi girdi pazara. Bu 200-300 tane pazarcı adam yerine koymuyorsunuz. Bir falan filan giriyor. Bu millet bu kadar basit mi ya?
Bilici.
Bu millet bu kadar basit mi?
Bilici. Elinde bilgi belgeler varsa bak Cumhuriyet Savcı
Bir tane dik durma günde 10 türlü dönüyor hepsi bizim birimimize yedirin sen yıllarca. Yazıklar olsun sana, hizmet yapmış. Ben seni göreceğim, görüşeceğiz seninle. Hizmetini de göreceğim, ben seni kendini de göreceğim.
Bilici.
Ben de buradayım, sen de buradasın.
Bilici. Eğer pazar yerindeki kuraya çekmeden bu şekilde verseydi sen böyle konuşuyor olmayacaktın yalnız. Yönetmenlik de diyor ki kuraya çekeceksin diyor.
Sen bırak yönetmeni, 17 kişi davadan çek, davayı açmamayı söz verdi.
Ben...
Şimdi iyi mi oldu?
Neyse. O sizin şey. Hayır.
Şimdi göreceğin önümüzdeki günlere pazarcıların konusunu. Yazıktır o garibanlara.
Bilici.
Yazıktır, yazık.
Bu pazar yerinin kurulması DSP'li arkadaşların oylarıyla olmuştur. Unutmayınız.
Sen o 4 kişilik komisyon kuruldu.
Tamam.
Komisyon yasaya aykırı.
Tamam.
Toplantı yaptık.
Tamam.
2'ye 2 çıktı, sen de oy kullanıyorsun. Ya sen pazarcı komisyonu üyesi değilsin.
Hayır.
Sen nereden çıktın?
Bilici. 4 kişisiniz. Dinle beni, dinle.
Sen nereden çıktın? O zaman ben de komisyonun önemi yok. İptal edelim dedim, iptal ettik.
Sayın Bilici.
İstediğin zaman yani, affedersin, su mekesi gibi tak tak çıkıyor. Eski neredeydin? Eski girseydin ya komisyona.
Sayın Bilici. Bakın komisyon 4 kişiydi. 4 kişi, ikisi kura çeksin, ikisi çekilmesin diyor. Ne yapacağız? Kime soracağız? Zabıtaya mı soracağız? Dolayısıyla ben o şekilde girdim, oy kullandım ve oy kullanmak kimse yok.
Zaten yetki sende, komisyona gerek yok, istediğini yapsaydın.
Hayır. Bizim adaletli olsun diye yaptık.
Tabii temelde onun bunun üstüne atıyor. Bilici arar, bunu arar, bunu arar. Böyle geldi geçti 2 sene. Tiyatro oynadık, tiyatro.
Kolay gelsin.
İnek Şaban'ın filmini koyduk geçtik pazarda. Rezil olduk, rezil.
Teşekkür ederim Bilici.
Tamam, sana bunu söyle ya.
Rezil olacak burada.
Rezil olduk.
Sayın Bilici, bu konuyu kapatalım ama adaletsiz hiçbir şey yapılmamıştır. Kura diyorsa kura çekilmiştir. Bugün pazarcı buradasın.
Ya şuradaki İki tane restorantı devretme yetkisi veriyor. Bundan sonra az önce dürüstlüğün bahsediyor. Ne dürüstlüğü ya? Bravo. Sen devretme yetkini nereden buraya veriyorsun kardeşim? Bravo. Adam ihaleye girdi mi girdi. O işletecek ihale. Bahri Bey orayı ihaleyle başkasına devredemez. Şimdi adam var iki tane TS yatırdı parayı birinden alacak. Seni kullanacak adam orada. Ve kullandı da.
Sayın Bilici, şu konuştukların acaba bir de ihale şartnamesini okusa.
Bak kışın ben temelli spora indim Atatürk Parkı'ndan.
Bilici,
Kuğulu Park'ta bir restoran var, bir dakika. Kuğulu Park'ta da bir restoran var. Restoranda temelli güvenlikçi durdu.
bir tane Halil, bir tane şartname, hızlı bir şey.
Temelli kışın. Kış yaz, gece gündüz. Ya bu güvenlikçi niye duruyor diyor.
Bir tane şartname.
Duruyor. Şimdi tesisin içini boşalttı, güvenlikçi yok. Ya biz bu kadar zengin miyiz? Bu güvenlikçi varsa temelli niye durdu? Ya böyle bir başka belediye mi olur ya? Bir odanın içinde 15-20 tane adam var. Ondan sonra Mustafa Gül'ü eleştirdik. Adam çıkarıldı. Ya aynı adamları gene almışız. %25'e düşmüş belediyenin yatırım kalemi. %70'i personele gitmiş. Geçen mecliste bunu ben öğrendim, şok oldum. Bu ne rezillik ya?
Sayın Başkan, pazar konusu nedir?
Mesela sen bunu koyamazsın, bu yanlış. Bunu koyamazsın.
Tüm ihalelerin hepsinde devir konusu vardır, maddesi vardır Bilici.
Yoktur kardeşim, belediye başkanının meclimenin ihale muvaffakatı olmadan veremez devir muvaffakatını, devir hakkını.
Biz hayır kanun okuyoruz.
Veremez.
Hayır kanun okuyoruz, kanuna da inanmıyorsun.
Ya sen kanunu ihale şartlamasına koyarsan olur.
Var koymuş.
İşte işe yarıyor koyuyorsun tabii, Allah evvelden anlaşıldı koyuyor.
Hayır bakın şu ana kadar yapılanların hepsine koyulmuş, biz de devam ettik zaten. Bunda saklı gizli bir şey yok.
Mustafa Gül'ün yaptığı işlere sen devam etmiyordun ha.
51G'den bahsediyorum.
51 gelsin bilmem kaç. Devam etmediğini söylüyordun. İşte devlet devam ediyor. Milyar cirası olan, bilmem şu kadar adam çalıştıran, ya adrese teslim ihale şartlaması yapayım. Ben bunu sana söyledim de. Söyledim. Sen bırak ya.
Sayın Bilici, Sayın Bilici, varsa bir sıkıntı Cumhuriyet Savcılığı orada. Kanun okuyorum, kanuna inanmıyorsun. Ne yapalım ki?
Senin okuduğun hiçbir şeye inanmıyorum.
Tabii inanmayacağım işte bak.